İhsan Bey selamlar.
Selamlar Selçuk Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizi sormalı.
Biz de iyiyiz, teşekkürler. on Haber editörü, kültür sanat editörü İhsan Dindar muhabirin konuğu oluyor. Yeniden ve yeniden ve yeniden. Kendisini özlemiştik, bir süredir ekranlarda göremiyorduk. Nasıl gidiyor? Ee, aynen görememezlik.
<laughs> Görememezlik. Vallahi ben sizi görmek istiyorum da ben geliyorum, siz yoksunuz.
Hayda, yani kapıya kadar gel.
Evet. Tasarım fabrikasına geliyorum, sizi bulamıyorum.
Geliyoruz gidiyoruz, sizi evde bulamıyoruz İhsan Bey.
Evet.
Neyse, o zaman başlıyorum. Başlıktan da anlayacağınız gibi efendim e, Balkan sporunu konuşacağız.
Lütfen.
Bir Balkan göçmeni olarak İhsan Dindar'ı e, konuk almamızda haliyle yadsınmaması gereken bir şey.
Balkan Sporu.
E, kendisini kendisi bir Kosova göçmeni, Kosova göçmeni, e, Kosova'dan gelip e, Türk topraklarına e, gelen bir birey. E, eski Eski Yugoslav ekolünden kimler kimler geldi?
Ne diyorsun abi?
İhsan Dindar da bugün kamera karşısına geçti.
Evet.
Efendim İhsan Bey, e, bu Yugoslavlar e, neden başarılı?
Neden iyiler?
Ya neden başarılı? Şimdi ben biraz araştırma yaptım.
Hı.
E, Tito dönemine dö- Tito dönemine kadar gittiği söyleniyor bu e, spor şeyinin başı.
Nedenmiş? Yok, söylenmiyor. Tito zaten.
Neden? Yani o bana biraz açar mısın bunu, Tito dönemini?
Ee, Sadece Tito ile alakalı bir şey değil bu. Genel itibar, genel itibariyle bu sosyalist ülkelerde e, spora büyük bir önem veriliyor. Çünkü bu mevcut yönetimin de e, bir e, nasıl diyeyim, kendisini böyle bir e, ispatlama, e, uluslararası camiada da bir kabul görme e, şekli.
Hı hı.
Dolayısıyla buna büyük yatırım yapılıyor. Yani e, hani yol yok demeyeyim ama mesela kötü yolları olan yerlerde dahi böyle küçük kasabalarda e, handbol, voleybol oynanabilecek bir kapalı spor salonu ki basketbol için de geçerli bu.
Hı hı.
Orada aynı zamanda jimnastik de yapılır. Ne bileyim yüzme ki yani eskiden Yugoslavya dediğin yerde upuzun bir e, İtalya'dan ta Arnavutluğa kadar bir e, deniz kıyısı vardı Adriyatik'te.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu yok. Ama gene baktığımızda su topunda dünyanın en güçlü ülkelerinden biri Sırbistan.
Hı hı.
Bunun nedeni işte bu tip e, altyapı ve bu, bu tip tesislerin vaktiyle bu öngörüyle yapılmış olmasında geçiyor.
Hmm. Ee, şimdi Yugoslav ekolü diye bir spor ekolü var aslında. Aslında basketbolda var ama diğer sporlar için de bunu söyleyebilir diye ya e şimdi Tito'dan bahsettin.
Ha. Handbolda da var, waterpolo su, su topunda da var.
E, onun için şey diyebilir miyiz? Sadece Tito üzerinde değil, Doğu Bloğu ülkeleri, yani komünist rejimle yönetilen ülkelerin aslında bir e, komünel yaşamı spor üzerinden e, insanlara e, empoze etme veya insanlara öğretme çabası diyebilir miyiz buna da?
Ha. Bu biraz yirminci yüzyılın düşüncesi, yani komünal yaşamdan ziyade mesela Yugoslavya aslında Doğu bloku ülkesi değil. Evet, bir sosyalist rejim ama o bloka hiçbir zaman dahil olmuyor. Ama baktığımızda yani o e, rejimlerdeki bütün ülkelerde benzeri bir durum var. Ama bu genel manada bir yirminci yüzyıl düşüncesi.
Hmm.
Baktığınızda mesela Almanya'da da aynısı var. E, yani mesela Türkiye Cumhuriyeti'nde de normalde var işte sağlam e, neydi?
Sağlam kafa sağlam vücutta olur.
Sağlam vücutta bulunur vesaire işte.
Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim.
Aynen öyle yani çünkü yirminci yüzyılın başında artık o bilimsel atılımla vesaire vesaire sporun işte ne kadar önemli olduğu, işte sağlıklı bir bedenin e, uzun yaşam için, sağlıklı işte sıhhatli bir yaşam için ne kadar önemli olduğu görülüyor ve e, şimdi ideal uzun ömürlü her zaman kullanabileceğin vatandaş yetiştirmen gerekiyor ya bir şekilde yani.
Evet.
Çünkü asker alacaksın, işe alacaksın falan filan.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bu nasıl olacak bu sağlıklı bireyler? Çünkü yirmi yirmi yaşında otuz yaşında e, hayatını kaybetme oranı yirminci yüzyılın başına kadar çok yüksek. Yani öyle altmış yetmiş yaşı gören insan az.
Evet. E, elli, elli beş gayet iyi bir yaş denip öyle ölüyordu insana.
Tabii.
elli beşe geldik hadi gidelim deyip ölüyorlar.
Evet. Evet evet yani hani hiç savaş mavaş olmasa bile işte farklı şeylerden ölüyorsun.
Hastalığıdır, cartıdır.
Sporun önemi işte burada ortaya çıkınca ülkeler de bunun farkına varıyor. Kimisi daha çok ciddiye alıyor. Sosyalist ülkeler bunu daha fazla işte ciddiye alıyor.
Evet.
Yugoslavya da bunlardan biri oluyor. Ya baktığımızda yani hiç alakası olmayan Amerika Amerika için de bu geçerli bu.
Evet.
Çünkü bu bir şekilde bir meşruiyet yani seni uluslararası camiada bir şey haline getiriyor. Saygın bir konuma getiriyor.
Yani e, yasal yolla yapılan gayet mantıklı bir reklam diyebiliriz. Yani şey için e, parayla paraya basmadan yapılabilen bir reklam diyebiliriz.
E, aynen öyle.
E, e, peki Tito'dan sonra bu e, sporcu yetiştirme furyası devam ediyor mu?
Aynen.
Ediyor. Gör, eriyor, görüyoruz.
Sence ediyor mu?
Ediyor ama hani Tito dönemindeki kadar devam ediyor mu? Diyeyim daha çok.
Ee, şimdi şöyle kültür öyle yok olan bir şey yani tabii ki yok olur ama e, hemen biten bir şey değildir.
Hı hı.
Ee, yok etmen için silmen lazım. Bu olmadı. Yani kimse silmeye uğraşmadı. Ee, imkanları dahilinde diyelim. Yani takip ettiğim ülkeler açısından söylüyorum bunu.
Hı hı.
Yani işte Sırbistan, e, Hırvatistan, Bosna, Slovenya. Bunlar genelde daha ön planda oldu. İşte Makedonya genelde buradaki en zayıf halkadır.
Hı hı.
Ee, pek duyulmaz yani. Diğer spor branşları için de bunu söyleyebiliriz. Kosova iyidir. Yani özellikle futbolda iyidir. Ee, işte yine böyle judo, karate vesaire o tip şeylerde de e, zaten mesela işte olimpiyatlara katılır katılmaz aldığı ya da dünya şampiyonluklarında ilk e, branş işte bu tip branşlar oluyor.
Hı hı.
Ya,
Hı.
Peki bir özelliği var mı?
Dövüş sporları falan.
Yani Yugoslav eko- ekolünden bahsedeceğiz burada. Aslında sen de yakın oldun.
Şimdi şöyle işte evet.
Ee, yani mesela Kosova civarı e, karate yaparken Sırbistan civarı basketbol oynuyor. İşte Slovenya civarı futbol oynuyor diyebilir miyiz? Yoksa
Slovenya tabii de, deriz şunu deriz. Ee, Slovenya dedin. Slovenya zaten kış sporların merkezi.
evet.
Ee, aynı şekilde Bosna da öyle. Ee, işte kış olimpiyatları vesaire falan düzenleniyor bin dokuz yüz seksen dörtte Saraybosna'da. Doğru, dolayısıyla buna yönelik yatırımlar var ve dağlık ülkeler olduğu için Bosna Hersek ve Slovenya e, kış sporları çok e, nasıl diyeyim e, revaçta, ilgi görüyor ve şey e, bu doğrultuda da sporcu yetiştiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Sırbistan futbolda e, ve Hırvatistan kendini geliştiriyor. Kosova'da keza öyle. E, ama tabii Kosova'nın bir şanssızlığı oluyor. İşte doksanlardaki savaş atmosferinden pek çok e, giden vesaire oluyor. E şimdi bakıyoruz mesela onların çocukları işte Almanya milli takımında, İsviçre milli takımında, İsviçre milli takımının yarısı falan hatta e, işte Kosovalı Arnavutlardan oluşuyor.
Hı hı.
Böyle bir durum söz konusu. E, kötü mali koşullara rağmen okullarda bir şekilde seni buna yönlendirecek ciddiyetle seni buna e, sevk edecek metotlar vardı. Yani ben işte dört yıl orada okudum.
Hı hı.
Ne bileyim böyle çok zorlayıcı e, rampalar vesaire vardı. Bizi işte jimnastiğe zorluyorlardı.
Hı hı.
E, ya da işte başka sporlara mesela ne bileyim te- buna şey de katabiliriz. Voleybol ya da <clears throat> handbolu da bütün bunların kurallarını bir şekilde biz öğreniyorduk üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta.
Hı hı.
Ve ben Türkiye'ye geldim. Bizde beden eğitimi işte rahat, işte hazır ol, sağa dön, sola dön.
Hazır ol, sağa dön, sola.
Tamam arkadaşlar şimdi gidin biraz işte koşturun, geri gelin.
Top oynayın sonra da.
Aynen kışın zaten olmuyor çünkü işte genelde spor salonu yok okullarda.
Yok.
Şimdi nasıl bilmiyorum ama yani Türk, benim geldiğim zamanlarda son son yirmi yılda her şey değişti.
Şimdi daha biraz daha spor salonları ve yani övmeyelim mi kardeşim?
<laughs>
Ne şeye diyeceğim buradan eğitime aslında bir e, pas atacaktım ama e, madem cevapladın şeye geçeyim diyorum.
Ne?
Hani coğrafyanın e, az önceki soruyla da bağlantılı aslında biraz. Coğrafya e, ne kadar etkili bunda? İşte şey için kış sporlarında evet Slovenya ve Bosna'yı söyledin.
İşte çok etkili yani. E, ya, yazın ya- yaz için de öyle yani işte Adriyatik kıyıları var, çok nehir var.
Hı hı. Ha, yüzme. Hırvatlar çok mu yüzüyor mesela?
E tabi.
Ha.
Ama Sırplar da yok. Sırbistan'da deniz yok ama çok güzeller çünkü nehirler var.
Hı.
İşte kapalı e, yarı olimpik, olimpik spor salonları var.
Hı.
İşte diyorum bugün mesela dünyada e, su topunda çekişen iki tane ülke vardır.
Hı hı.
Macaristan'la şey Sırbistan.
İkisinde denize kıyısı yok.
Bilin bakalım ikisinde de ne yok?
Deniz yok.
Deniz yok. Yani hani
Mesela Birinci Dünya Savaşı sonrası Macaristan'ın Deniz Kuvvetleri Komutanı var.
e, ama çünkü Hırvatistan o zaman Macaristan Krallığı'na bağlı ve denize çıkışı var.
<laughs>
Sonra Versay Antlaşması'nda gidiyor.
İşte ama Versay'dan sonra diyorum.
Evet. E ne yapsın adam hemen lağvedemez yani koca şeyi.
<laughs> Neyse.
Aynen. Şimdi şey diyecektim işte burada kültür önemli. Mesela hani dedim ya burada geldim işte Oynayın çocuklar futbolu. Bize orada hani handbolun kurallarını falan filan öğretip e, bizi öyle işte bir şeye e, tornavida tornadan geçirmeye çalışıyorlardı.
Hı hı. Sen alışmışsın tabii orada. Tornadan geçiriyor.
Ama mesela şöyle de bir şey var. Şimdi sen işte Türkiye'de Belgrad'a falan Zagreb'e gidenler artık çok oluyor ya da Saraybosna'ya daha ucuz diye böyle tatil.
Vizesiz olunca. Vizesiz olunca.
E, Zagreb maalesef vizeli de diğerleri vizesiz aynı. Mesela orada karşılaşacakları şeylerden biri şudur. Evet yani kafelerde, restoranlarda futbol takip edilir ama yani aynı oranda su topu, voleybol, handbol da takip edilir.
Hı hı. Hı hı.
Ya da mesela tenis. Şu son bir yani Djokovic'i biraz ayrı tutuyorum, orada yaşlandı. Hani bir yeni kuşak mesela teniste sanki biraz sıkıntılı ama onun dışında mesela ben kendi küçüklüğümü biliyorum işte.
Hı.
Mesela işte e, Djokovic'in hocası Ivanisevic, o Hırvat, o mesela o da Wimbledon kazanan bir adamdı ya da daha da önce işte Monica Seles vardı.
Hı hı.
O da işte e, Yugoslavya vatandaşıydı.
Evet.
Sonra Amerika iltica etti. O yüzden pek sevilmez falan. Öyle hikayeler de var.
Olsun. Sonuçta Yugo- Yugoslav.
Evet evet yani aynen.
Bizde de mesela dok- e, özellikle yabancı e, futbolcu serbestiyetinden serbest ya izin verilmesinden sonra Türkiye'ye gelen ilk yabancılar sürekli Yugoslav oluyor.
Evet.
Antrenörler Yugoslav oluyor.
Tabii.
Bu ekolü benimsiyorlar. Ha, belki getirmesi daha kolay e, veya bilmiyorum Tito dönemi veya sonrasında Türkiye ile e, ilişkiler nasıldı? Sporcu gelip gidebiliyor muydu yurt dışına, ne kadar gidip geliyordu da
Yok gidiyordu. Ya Yugoslavya'yı şey gibi düşünmemek lazım. Doğu blok ülkesi olmadığı için hani öyle o keskin daha rahat değil yani rahat.
ha, daha rahat çıkıp geliyorlar.
Hani bir, bir, bir şey yok yani vize yok bir şey yok aynen.
Hı hı. Bir engel yok, bir şey yok. Ha, okey.
Gidip gelmişsin hani öyle bir sıkıntı yok. Ee, dolayısıyla işte evet o alışveriş hem coğrafi yakınlıktan ötürü e, ve kültürel bağlar da var nereden bakarsan bak.
Hem kültürel bağlar da var eskiden.
Öyle olunca e, tabii ki o etkileşime ilk girilen yer Yugoslavya oluyor.
Hı hı.
Yani Almanya'dan da evet Cükcervaller falan geliyor ama o aynen ilk kuşak evet.
Onlar çok sonra ama yani yetmişleri falan bahsediyorum. Şey filmlerde falan Yeşilçam filmlerinde de görüyoruz.
Tabii tabii Fenerbahçe evet.
Hani diyor Yugoslav antrenör getirdim ben sana.
Uguslav Uguslav.
<laughs>
Yugoslav antrenör sen misin? Evet, ben Yugoslav antrenör Ahmetoviç'in bizzat.
Çok var. Ka-
Halbuki hiç mesela bizde öyle bir şive yok da neyse hani.
Yani şey bu e, Balkan göçmeni e, şivesi.
Evet evet yani ama kara şey o Trakya şivesi.
Mesela bu var. Bu var, bu Edirne şivesi.
Ha bu senin Tra evet yani bu Yugoslavya değil.
Bu Trakya ama öteki şey Balkan göçmeni bu.
Ha bu bu senin konuştuğun şu an tamamen Trakya hiç Balkan değil.
Ben bilmiyorum o filmlerde gördüğümü söyledim.
Ha, ha bu biraz Bulgaristan.
He, olabilir. Neyse.
<laughs>
Ee, <laughs> Macir pazarından aldım ben bu şiveyi.
Aynen bu Bulgaristan.
Ee, neyse. Ya ondan bahsediyorum işte. Ee, Çok fazla geliyor Türkiye'ye. Özel Yugoslav futbolcu, Yugoslav antrenör. Ya filmlere falan konu oluyor.
Ya mesela
Şeyim var mesela Aydemir Akbaş'ın e, bir Kaplan Kaplanoviç taklidi var ki müthiştir.
evet
Veya e, şeyde İnek Şaban filminde Yugoslav antrenör getirelim muhabbeti.
zaten Yugoslav.
E, Türkiye'yi de çok etkiledi.
E şeyi düşün Selçuk, e, bizim e, erkek basketbol ve kadın voleybol.
Oraya da geliyorum şimdi.
Tam tersini bilmediğim için yani hani kadın basketbol ve erkek voleybolda durum ne bilmiyorum ama hani bu en başarılılar erkek basketbol ve kadın voleybol ya.
Hı hı. Oraya değineceğim.
Hani resmen bütün şey temeli e, Yıldırım, Bayrampaşa Yıldırım'dan <laughs> Yıldırım Mahallesi'nden çıkan işte ağırlıklı işte Boşnaklardan oluşuyor.
Balkan göçmeni şeyleri. Yıldırım Mahallesi'nden. Ona değineceğim şimdi. Çok fazla Bal- göçmen var. Balkan göçmeni sporcumuz var. Kökleri oraya dayanan. Ya oradan gelip Türkiye'ye yerleşen Türk Türk kökeni veya başka hani Boşnak kökeni ya Boşnak ya da Arnavut şey işte Kosova Türk'ü falan olabiliyor.
İşte Hidayet, Mirsat, Mehmet Okur. Boş, ya Türk kökenli ya Boşnak, Arnavut bazısı. Hı hı.
Ee, genetik bir mirasları da mı var yani onların getirdiği böyle? Çünkü bakıyorsun uzun boylu insanlar.
Tamam, o bir artı evet, yani o şeyin o bir genetik şey uzun boy olması.
Yani şeyden biliyoruz.
Ama bu seni başlı başına iyi bir sporcu olmak için yetecek bir şey değil.
O ayrı.
Dolayısıyla yani evet bir uzunlar ama bunu kullanabiliyorlar.
<laughs> Ya
Yani şeyler de e, yanılmıyorsam Avrupa'nın en uzunu Hollandalar ama basketbolda mesela Hollanda diye bir şey yok.
Konya kadar. <clears throat> Ee, şey mesela e, uzun deyince aklıma geldi.
Yani.
Sokullu Mehmet Paşa mesela kendisi bir e, Sırp, iki metre boyunda bir adam olduğu söyleniyor o civar.
Hı hı. Sırp dedin, Hırvatlar duy- duyarsa seni mahveder.
Ha pardon, özür diliyorum. Hırvat, Hırvat özür diliyorum buradan. Düzelttiğin için teşekkür ederim.
Bütün Hırvatistan'dan ve Livakovic başta olmak üzere.
Ee,
<laughs>
biliyor mudur acaba Livakovic onun?
Bilirler, her şeyi bilirler.
Her yer her şey.
Yani çünkü şöyle beş yüz altı yüz senelik bir dönem olduğu için tarihlerinde bütün işte yani senin mesela bilmediğin Osmanlı sadrazamları var ki işte ekseriyeti Balkan kökenli ya.
Yani. Evet.
Onların da en büyük övünç kaynağı işte bizim on tane işte adam var Topkapı'da sadrazamdı.
Evet.
Diğeri der işte bizim yirmi.
Mantıklı.
Sonra aralarında kavga ederler. İşte on mu dokuz mu? Çünkü biri karışıktır mesela.
İç savaş çıkıyor efendim şu anda.
Bir yarı Sırp yarı Hırvattır falan filan. Onların aralarında böyle tartışmalar var.
Sonra neden Balkanlar karışık?
Neyse ki bizim öyle dertlerimiz yok.
<laughs> Neyse şey diyordum işte, bizim sporcularımız da birçoğu Balkan göçmeni. E, ailelerin etkisi var değil mi bunda?
<laughs> Yönlendirme konusunda tabii ki.
Yani geçmiş dönemde geçmiş çünkü görüyorlar orada, eğitimi görüyorlar.
Yönlendirme konusunda evet. Tabii.
Hani e, o kültürü buraya taşıyorlar.
Tabii.
Bizde hani Türkiye vatandaşı, Türk vatandaşı, e, Türkler e, biraz spora hani en fazla futbol oynasın kardeşim diyor ama e,
Evet. Yo, onu da yakın zamana kadar oynatmıyor. Babalar kızıyor ya işte ayakkabısı yırtılmasın falan.
Yapa, ya işte fakirliğin Allah belasını versin deyip başka konuya geç.
Fakirlik.
İşte oradan devam ediyorum. Yani bu eğitim de e, önemli etkili sahip şeyde Türkiye'de.
Evet.
Yani Türkiye'ye taşıyorlar o kültürü.
Var. Evet, şu an voleybol kadında herhalde epey var yani ben bir değil mi?
yüzde yetmişi falan galiba. Kime baksam sen diyorsun işte yok bu bilmem Boşnak göçmeni, yok bu Kosova göçmeni, bilmem şu Arnavutluk'tan gelmiş falan.
Ha. Kosova yok voleybolda da şey çok işte Yıldırım dediğin zaten direkt ya Bosna'dan ya da işte şey Yeni Pazar Sırbistan'ın işte Boşnak ağırlıklı bölgesi.
Baş, Boşnak. Hmm. Neyse. Peki e, bu güzel bilgilendirme için sana teşekkür ediyoruz İhsan'cığım.
Evet, rica ederiz.
Ee, Balkanları konuştuk efendim bu bölümde İhsan Dindar konuğumuz da on Haber editöründen.
Bir dahakine vizesiz Balkan tavsiyesini.
Ee,
<laughs>
<laughs> yapmayan kaldı mı onu ya? Vizesiz Balkan rotaları İhsan Dindar'dan.
Aynen.
Neyse. Ee, bizi ağırlayan İstanbul Kültür Üniversitesi Tasarım Fabrikası'na teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Ee, bir sonraki podcast serimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Zilleri açın, çiki çiki yapın. Kanalı beğenin, abone olun, her şeyi yapın. O aşağıda gördüğünüzü. Görüşürüz.